İsterseniz buranın dondurması meşhur. Buradan dondurma alabilirsiniz.
Tontonum, dondurma yer misin? Neymişsin tombiği?
Yerim ama gezdikten sonra mı yesek?
Tamam, geldikten sonra alalım. Evet. Tontonumla son gaz gezmelere devam ediyoruz. Dara Antik Kenti'ne an itibariyle giriş yapacağız. Dara Antik Kent.
Tamam. Amcanın ayranından içebilirsiniz. Buzlaş deniyor, buzlaştan.
Ayranı, organik ayran.
Sağ olsun amcam benim. Gelirim.
Köy organik. Dikkat edin ablam. Ondan ben dondurma çekti canım ya. Ayran da içeceğim, benim mide çöp olmasın. Oo, Dara Antik Kenti oğlum la köy.
Ben geldiğimde şuralar kazılmamıştı daha.
Nekropol baba. Mezarlık alanı yani köy.
Είναι μια πόλη την οποία την έχουν φτιάξει μέσα στο βράχο εδώ πέρα για τα προστατεύονται από τη ζέστη.
Oha.
Και είναι όλα όπως βλέπεις. Είναι επαρχία, δεν κατοικείται. Είναι αυτές οι τρύπες που βλέπεις μέσα στο βράχο. Κάτσε να σε πάω σε μία να δεις μέσα, είχα πάει και πριν, αλλά τώρα ξανακατεβαίνω.
O ne lan?
Και λέγεται Δάρας.
Ama mezardaki çoğu şey aşkım götürülmüş kemik.
Hmm.
Ben götürülmediği halini gördüm.
Kızlar devam ediyoruz. En son fotoğraf. Lütfen önce anlatın sonra fotoğraf.
O kemikleri ben hiç bozulmadan gördüm. Ama biz son 2 yıl geldiğimizde mesela kaldırmışlardı çoğunu.
Allah Allah.
Değerli misafirlerimiz. Burada çocuklar çok güzel fotoğraf çekiyor. İstiyorsanız onları verebilirsiniz. Çok güzel kadrajdan fotoğraf çekiyorlar.
Hmm.
Canı acıdı ya.
Bunu buraya kim oymuş la böyle?
Olmuşlar aşkım. Halkı yaşayacak adamları olmuş.
Tontonumdan Dara Antik Kenti son gazıyla devam ediyor. Geçebilir miyim?
Şöyle bu gölgeyi.
Bizden herkes gelmedi herhalde, değil mi? Diğerleri nerede? Kaldı mı onlar? Vallahi bu sıcakta sizi bu kadar bekletemem, ben anlatıyorum. Şimdi değerli misafirlerimiz, toplu mezarlıktan bahsetmiştik. Toplu mezarlık tam olarak burası oluyor. Birazdan içeri göreceksiniz. Bir benimle beraber önce kabartmalara bakarsanız, şimdi sol tarafa bakıyoruz. Sol tarafa baktığımızda sol tarafta altta kafa taslarının kemikleri görüyoruz, değil mi?
Hı hı.
Kafa tasları kemikleri gördüğümüz kısım buradaki nelerden bahsediyor? Aslında vefat eden insanlardan bahsediyor. Hemen onun yukarısında bir kanatlı birisi var. O da Hazreti Ezekiel peygamber. Güvercinler ise özgürlüğü temsil ediyor. Hemen sağ tarafa baktığımızda kuşun olduğu kısmı gördük mü?
Hı hı.
Kuşun olduğu kısımda aslında Hazreti Meryem ve elinde bebek İsa'nın figürü var.
Hmm.
Hemen onun yukarısındaki üçgende neyi temsil ediyor? Baba, oğul, kutsal ruh. Üçgeni temsil ediyor. Sağ taraftaki selvi ağacı ise yukarıya doğru ölümsüzlüğü sembolize ediyor. İçeriye bir girin. İçeriye bir bakın. İçerideki o şeyi de görmüş olacaksınız zaten. Ritüelin gerçekleştirileceği yeri. Tamam. İçeri giriyoruz. Yaklaşık olarak bir içeride kaç dakika vakit geçirirsiniz? 5 dakika. 5 dakika sonra buradayız, sarnıca gideceğiz.
Yani ister istemez orijinali bozuldu. İlerliyoruz kanka.
Evet.
Alalım. Hocam size şöyle bir aşağı doğru inelim.
Sen mi anlatacaksın?
Kombimle son gaz devam. DARA ANTİK Kent. Uy. Ula bura nere? Şu kemikleri hep, bu yerlerde hep kemikleri var.
Ben geldiğimde daha fazlası vardı aşkım. Burası full böyle kaynıyordu kemik. Hatta aşkım bir tane kadının bileğinde bileklik bile vardı, ben görmüştüm.
Hmm. Oğlum bura.
Yanında şişeler falan vardı. Küçük. Şimdi o şişeler falan kalmamış.
Oğlum bura nasıl bir yer la? Yukarıda ne var kanka? Oy.
Bakın burada çok güzel fotoğraf çekiliyor abi. Hem size hem bacayı alabiliriz. Panoramikle. Buranın en güzel fotoğrafları. İstiyorsan çekebiliriz.
İstiyor musun kanka? Yok kanka ya. Sağ ol.
Böyle gerçek bir fotoğraf işte. Hem size hem bacaya.
Nakitim yok. Nakitim olsa yapardım.
Ne kadar nakitimiz var?
120. Olsa yapardım baba da yok ki. 2 lira etmedi la.
Basın nakitimizi bir de fotoğraf çocuklar.
Burayı tam bir alacağım ben ama şeyi uzatamıyorum kamerayı. Gömüklere bak.
Normal bir şekilde, sıralı bir şekilde böyle oluyordu. Sıralı. Hani iskeleti vardır ya arkadaki iskelet. Aynı onun gibi böyle oluyordu. Şimdi ise çok tahrip edilmiş yani.
Tamam. Vay anasını. Haydi aşkım çıkalım. Abi bu bölümü çok beğenem, çok yani güzel de korkunç. Dur biz telefondan da bir alayım bir kayıt. Baba Dara Antik Kenti'ndeyiz. Evet, gördüğünüz üzere mezarlıklar baba, herkesin gömmükleri görünüyor, gömmük. Toplu mezarlık. Gel aşkım.